Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere format değişimini nasıl yapacağınızı anlatacağım. Bunun için ayrı ayrı uygulamalar yerine tek bir uygulamanın bir araya gelmiş olan Format Factory uygulamasını kullanacağız. Bunu download nokta com'dan edinebilirsiniz. E, format, Format Factory olarak aratırsanız hemen program gösterelim. Format Factory diye arattığımızda zaten karşımıza çıkacak. Evet, programımız burada. <clears throat> elli megabayt bir program. Bütün formatları birbirine dönüştürme yeteneğine sahip. Ee, bir deneme yapalım. Programımız açıldı. Şu anda hangi türde dosyayı çevirmek istediğini soruyor. Örneğin görüntü çevirelim. Ee, hangi biçime çevirmek istiyorsak ona tıklayacağız. GIF olsun mesela. Ee, dosya ekleyeceğiz şimdi. Göz at diyorum. Masa üstünde. Tamam dedik. Bir tane zaten hemen buldu. Tamam diyoruz. Başladı. Çevirme işlemi tamamlandı. Kaynak dosyayı gör diyorum. Bu kaynak dosyamız gördüğünüz gibi JPEG uzantılı. Hemen çıktıyı gör diyorum. GIF uzantılı. Tabii ki bozuldu normal olarak GIF'e çevirince. Ee, sadece denemek için çevirmiştik zaten. Ee, normal resim çevirme işlemi aynı. Diğer dosya türleri için de durum aynı. Ee, hangi formatı çevirmek istediğimize bakıyoruz. Örneğin e, M P dörde çevirelim. Hemen tüm dosyalar diyorum. Masa üstünden flash click avi çevireceğimiz dosya. Nereye çıkarmak istiyorsanız orayı seçebilirsiniz buradan. Çoklu videoda seçebilirsiniz. Ben bir tane deniyorum ama siz aynı anda birçok videoyu da çevirebilirsiniz. Başla diyorum. Şu anda çevirme işlemini hata verdi. Başka bir formata çevirelim. Çıktı ayar diyorum. yedi yüz yirmi p Codec'ten kaynaklanıyor galiba.
Kaynak dosyamızda bir sıkıntı oldu sanırım. O yüzden çevirme işlemini yapamadı. Tekrar deneyelim. M P E G formatına çevirsin. Başla dedik. Yeniden hata verdi. Bunu kaldıralım. A V I'den A V I'ye çevirelim. Ve deneyelim. Örneğin birçok dosya attık. Çoklu çevirme. Evet dedik. Evet, şu anda çevirme işlemi başlattı. Kaynak dosyamızda bir sıkıntı oldu sanırım. O yüzden o dosyada çevirme işleminde hata verdi ama diğer farklı videolarda denediğimizde herhangi bir problem yaşamadan şu anda çevirme işlemine devam ediyor. Duraklatalım veya durdurabiliyoruz. Evet, durduralım. Hepsini durdurduk. Ee, bu şekilde basit bir araçla birçok dosya formatının arasında, e, dosya uzantısı arasında birbirine çevrim yapabiliyorsunuz. Kullanışlı bir araç. Özellikle ücretsiz olması da e, sıkıntı yaşamayacağınız için e, sizinle paylaşmak istedim programı. E, bir sonraki videoda e, görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.